Yine biz. Ulubay, sen de bir şey deneyelim mi? Geri çekil biraz. He?
Deneyelim abi.
Şimdi arkadaşlar size dizel bira nasıl olur göstereyim. Dizel dediğim yakıt aklınıza gelmez. Şimdi bak buradan bir tane Efes Malt alıyoruz. Gel. Ulubay bir de şuradan bir tane bardak alalım. Ulubay bir tane Fanta al şuradan. Bir tane de kola al gel. Şimdi hiç daha önce denememiş olacaksınız bunu. %100. Bakın. Ulubay denemek ister misin?
İsterim abi.
Bak birdenbireyi koyuyoruz. Şöyle. Sonra kolayı açtık. Bunu da açtık. Fanta koyuyoruz biraz. Normalde sadece kolayla yapılıyor. Biz Fanta da ekliyoruz. Otomatik dizel. Gel. Şöyle bir şey oluyor. Al bakayım dene Ulubay. Tadı nasılmış?
Çok güzel abi.
Güzel mi? Tamam. Yapabilen varsa buyursun.